Kartın bütün negatif enerjilerini temizledim. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Burçlara özel tarot mesaj kartları seçeceğim. Enerjini buraya yoğunlaştır. Hangi burçsan. Ve ben hemen kartları karıştırıp geliyorum. Evet, hazırsan başlıyoruz. Balık burçları için mesaj: umutsuz olma. Bazı noktalarda imkanların olmayabilir. Fakat umudunu kaybetme diyor. Akrep burcu, bencil olma, adaletini her zaman için korumaya çalış. Veyahut da sana destekleyen bu hayat yolunda hiç kimse olmayabilir. Kendi karakterini koru diyor. Yengeç, mantığın ağır basıyor ama duygularını da dinle, iç sesini dinle diyor. Aslan, ne istediğini çok iyi biliyorsun. Bu konuda sana diyebileceğim hiçbir şey yok. Gayet güzel durumdasın. Boğa, yeni bir başlangıç yapacaksın ve bu başlangıç seni kendine getirecek. İkizler, bu aralar umutsuz ve depresifsin. Artık bu durumlardan çıkman lazım. Kendine gel diyor. Başak, bütün dengeler içinde var. Bütün hem duygusal hem mantıksal her şeyi dengeleyebiliyorsun. Şans senden yana, güzellik senden yana, bereket senden yana diyor. Sen de bu noktada yine kendi karakterini kaybetme ve böyle olmaya devam et diyor. Yay. Gayet de çok güzel bir dönemdesin aslında. Hiçbir şekilde bir bitmişlik yok. Cıvıl cıvılsın, neşelisin. Bu durumunu sen de kaybetme diyebilirim. Kovalar. Negatif olma. Hep negatife odaklısın. Pozitifleri de gör artık, yeter daha. Her durumun bir çıkışı vardır diyor sana. Terazi. O ihanet, aşk üçgeni, hayal kırıklıkları yaşayabilirsin. Umudunu kaybetme, bir de biraz uyanık ol diyor sana. Oğlaklar, duygusal olduğunuz bir dönemdesiniz. İnişler çıkışlar var. Mantığınızı da dinleyin arada diyor ki zaten oğlakların mantığı çok ağır basıyor. Bunu da biliyorum. Ama duygusallık anlamında duygularınızı dengeleyin. Evet, bu kartta sabırlı ol, neşeni kaybetme. Şu an yeni bir başlangıç yapacak dönemde değilsin. Biraz daha sabırlı olmalısın diyor.